Selam. Bugün YSL Beauty ile birlikte hazırlanacağız sizinle birlikte. Normalde YSL her sene komünitesini bir araya getirmek için çok güzel bir event düzenler. Bunun ismi de YSL Beauty Club. Ama bu sene tabii ki hiçbir etkinlik yapılamadığı için malum sebeplerden ötürü ben de böyle bu ruhu yansıtmak hem de içeride <laughs> yiyeceğim yemeğe hazırlanmak için neden olmasın çünkü. Böyle sizinle birlikte hazırlanmak istedim ve de çok güzel bir şey duyuracağım. Trendyol'daki resmi YSL Beauty mağazasında ikonik ürünlerde çok güzel kampanyalar var. Sadece bugüne özel YSL Beauty Club event için. O zaman başlayalım. YSL Touche Eclat Blur Primer ile başlıyorum. Bu benim yıllardır koleksiyonda olan bir ürün. İçinde altın ışıltıları var. Aslında hem cilde çok güzel bir ışıltı veriyor ve üzerine süreceğiniz fondötenin de parlaklığını arttırıyor. Hem de isminden de anlaşıldığı üzere gözenekleri, böyle kusurları birazcık pürüzsüzleştiriyor. Çok azıcık almanız yetiyor bu arada. Dokusu kadife gibi böyle enteresan bir dokusu var. Canlı gösteriyor. Üzerine fondöten sürmeden de seviyorum ben bunu. Ve çok sevilen Touche Eclat fondöten. Bu benim 8 yıl önce ilk aldığım high-end lüks fondötendi. Hala çok severek kullandığım bir fondöten. Işıltılı gösteren, çok canlı gösteren, çok hafif, fondöten gibi hissettirmeyen ama güzel de örten bir fondöten. Yine YSL'in ikonik ürünlerinden Touche Eclat. Aydınlatıcı, kapatıcı aslında. Göz altınıza da uygulayabiliyorsunuz. Şu klik hareketi ve bu ses böyle meşhur. Böyle burun kenarlarına, aydınlatmak istediğiniz yerlere örtücülüğü de var. Ben bunu şeyde çok seviyorum. Koyu ruj sürdüğüm zaman dudak çizgimin etrafından geçmeyi çok seviyorum. Çok güzel aydınlatıyor ve netleştiriyor orayı. Böyle ışığı yansıtarak çok güzel aslında aydınlatan bir ürün bu. Dünyanın en hızlı ve böyle dağınık görünen, o YSL'in de defilelerine falan kullandığı makyajlar vardır ya, ona benzeyen bir şeyi hızlıca yaptım. Radical maskarayı kullanacağım. Bu inanılmaz hacim ve yoğunluk veren bir maskara. Bunun fırçası yenilendi. Formülünde de argan yağı var ve özelliği de siyah, böyle karbon siyah olması. Çok siyah ve yoğun kirpikler yaratması. Şimdi ben bunu alta da üstte de süreceğim. Takma kirpik gibi oldu şu an. Uzun zamandır bu kadar koyu bir makyaj yapmamıştım. Çok hoşuma gitti. Ruj Pur Couture'lerden 70 numarayı kullanacağım ben. Bu benim çok sevdiğim bir dudak rengi. Çok pigmentli, kalıcı ve çok güzel nemlendiriyor dudağı.
And you must be
YSL Libre'yi kullanacağım parfüm olarak. Bunun içinde portakal çiçeği olduğu için ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim notalardan biri. Şişesi çok şık, kendisi şık parfümün, böyle yürüdüğünüzde kokan bir parfüm. Kalıcılığı da çok yüksek ve bunu şu ana kadar da sevmeyen duymadım. Yani kime hediye etseniz beğenir gibi bir parfüm.
Ve YSL Beauty Club için ve içerideki akşam yemeğim için <laughs> hazırım. Siz de bugüne özel indirimli fiyatları görmek istiyorsanız, benim de makyajımı kullandığım ürünlere bakmak istiyorsanız Trendyol'daki resmi YSL Beauty hesabıma bakabilirsiniz. Öpüyorum çok.